Elimizi vicdanımıza, aklımıza koyarak düşünelim. Yani bir kitleyi Kur'an'dan uzak tutmanın bundan daha büyük bir şeytani oyunu olabilir mi? Şeytana iş bırakmamışlar ki. Şeytana iş kalmamış. Bunu zaten kendileri halletmiş. Şeytan da orada yatmış çubuğunu oturuyor. Şeytan diyor ki Cenab-ı Hakk'a hitaben şu cürete bakın. Melundaki cürete bakın. Vele ümenniyennehum. Yemin olsun o kullarını ne dediklerini anlamadan okur hale getireceğim ve onları böyle mahvedeceğim. Ya Kur'an ayeti bu ya. Şimdi birileri şeytanın bu dediğini haklı çıkarmak için bin senedir çalışmışlar. Sen manasını bırak, oku sevap al. Oku sevap al. Manası. Kur'an neresinde yazıyor benim manamı düşünmeden oku da sevap al diye? Böyle bir tabir Kur'an'ın neresinde var? Kur'an'ın neresinde var beni telaffuz et de sevap al diyen? Telaffuz kelimesi Kur'an'da var mı? Telaffuz sözü atmak demektir. Tedebbür kelimesi ise fiil ve isim olarak kaç yerde var? İnsaflı olun biraz. O halde sorunun cevabını bir cümleye indirelim. Kur'an'ın ne dediğini anlamadan okumak, Kur'an okumak değildir. Ne istiyorsun? Buyur.
Tamam hocam. <laughs>
Gene mi meali kaybettin?
Ben kaybetmem hocam. Herhalde içeride unutular.
Kaybolmadı yani, biri aldı okuyor ediyor.
Evet.
O da güzel bir şey.